Merhaba, hoş geldin. Amerika Birleşik Devletleri 4 Temmuz 1776 tarihinde kuruldu. Kurulduktan sonraki yıllarda topraklarını genişletti. Zamanla güçlü ve zengin bir ülke haline geldi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyanın süper gücü oldu ve bu gücü halen koruyor. Amerika Birleşik Devletleri kurulduğundan beri 46 tane başkan ülkeyi yönetti. Bazı başkanlar iki dönem başkanlık yaparken bazı başkanlar görev sırasında hayatını kaybetti. Bazı başkanlar ise başarılarıyla Amerika'nın unutulmaz başkanları oldu. Bu videonun yapıldığı 2023 yılında Joe Biden Amerika Birleşik Devletleri'nin 46. başkanı olarak başkanlık görevini yapmakta. Peki Amerika Birleşik Devletleri'nin eski başkanlarından şu an hangileri yaşıyor? Jimmiy Carter, Amerika Birleşik Devletleri'nin 39. başkanıdır. 1977 ile 1981 yılları arasında 4 yıl başkanlık yaptı. 1 Ekim 1924 tarihinde doğan Jimmy Carter 98 yaşındadır. Bill Clinton, Amerika Birleşik Devletleri'nin 42. başkanıdır. 1993 ile 2001 yılları arasında 8 yıl başkanlık yaptı. 19 Ağustos 1946 tarihinde doğan Bill Clinton 76 yaşındadır. George W. Bush, Amerika Birleşik Devletleri'nin 43. başkanıdır. 2001 ile 2009 yılları arasında 8 yıl başkanlık yaptı. 6 Temmuz 1946 tarihinde doğan George W. Bush 76 yaşındadır. Barack Obama, Amerika Birleşik Devletleri'nin 44. başkanıdır. 2009 ile 2017 yılları arasında 8 yıl başkanlık yaptı. 4 Ağustos 1961 tarihinde doğan Barack Obama 61 yaşındadır. Donald Trump, Amerika Birleşik Devletleri'nin 45. başkanıdır. 2017 ile 2021 yılları arasında 4 yıl başkanlık yaptı. 14 Haziran 1946 tarihinde doğan Donald Trump 76 yaşındadır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videoları yakından takip edebilmek için kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.